Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yepyeni TikTok videosunu takdim ediyoruz arkadaşlar. Setten yepyeni paylaşım yaptı ve dans videosuyla gündeme oturdu diyebiliriz. İşte Afra Saraçoğlu'nun birbirinden özel görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.